Yap çek. Göremedim. Ben mesela şey
5 6 5 oldu. 4 5 oldu bize.
4?
İki olduk ya hocam.
Ha, ikinci olduk, önemli değil.
Evet. 10.
10.
ayın 20'lerinde falan.
20 20 20 15'inde falan oldu.
Ha, yani sıkıntı olması çok güzel. İnşallah bu süre daha da uzatacağız.
Aç kapa aç kapa. Fermuar dikeceğiz artık.
Kimse ameliyat olmak istemez zaten. Ameliyat
Temizlik, yemek, bulaşık, o işlere.
Daha önce 3 kez kolon kanseri sebebiyle ameliyat olmuş hastamız karın içinde ve karın zarında nüks nedeniyle kliniğimize başvurdu. Hastamız onkoloji konseyiyle tartıştık. Hastamıza stereotaktik cerrahi ve HİPEC dediğimiz sıcak kemoterapi tedavisi uygulama kararı aldık. Hastamızı ameliyat ettiğimizde bütün karın zarında yayılmış tümör vardı. Karın zarını temizledik. Kanserin yayıldığı bağırsak segmentlerini çıkardık ve karın içerisinde özel bir alet yardımıyla ısıtılmış özel bir kemoterapi ajanı uyguladık. Yaklaşık bir saat kadar. Daha sonra ameliyat sorunsuz bir şekilde tamamlandı. Hastamızı 6 aydır takip ediyoruz. Şu an için bir sıkıntımız yok. Her şey yolunda.
Kolon CA sebebiyle 4 yıldır tedavi görüyorum. 4 yıldır çeşitli yerlerde nüksler yaşıyorum bağırsak problemlerimle alakalı. En son karın içinde yaygın olan tümörler için yapılabilecek yeni bir operasyon olduğunu öğrendim. Bunu nasıl yapabiliriz diye biraz araştırdık. Burası zaten benim tedavi olduğum hastaneydi. Doktor Akif Bey, gastroenteroloji uzmanı. Onun bu konuda uzman olduğunu söylediler. Operasyonu gerçekleştirdik. Başarılı bir operasyon oldu. Zor süreçlerden geçtim ama şu anda çok iyiyim. Akif Bey'e ve ekibine çok teşekkür ediyorum. Turgut Hoca'ya artık tamamen toparlanıp gitmek istiyordum. Artık işte yarın onlara randevu alacağım.